Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pk xd oyununda 2 adet ilginç bug göstereceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce böyle bug videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilir ve hala kanalımıza abone değilseniz de kanalımıza abone olup bildirimleri tümü şeklinde açabilirsiniz arkadaşlar. Ve pk xd oyununu benimle birlikte oynamak istiyorsanız da yorumlar kısmına oyundaki isminizi ve oyun numaranızı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce sizlere bir uyarım olacak arkadaşlar. Lütfen bu videomuzu atlamadan izleyin. Çünkü atlayarak izlerseniz maalesef ki bu bugları yapamayacaksınız arkadaşlar. Hadi gelin şimdi videomuza başlayalım. İlk bugumuzu gerçekleştirebilmek için evimizin önüne ışınlanıyorum. İlk bugumuzu gerçekleştirebilmek için öncelikle telefonumuzu tıklıyoruz. Şimdi ise zıplama tuşuna tıklayacağız. Aynı zamanda da kameraya tıklayacağız arkadaşlar. Haydi ilk bugumuz ile başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kameraya tıkladım ve aynı zamanda da zıplama tuşuna tıkladım ve karakterim havada asılı duruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ayaklarım yere değmiyor. Hadi gelin şimdi ikinci bugumuz ile videomuza devam edelim. İkinci bugumuz için yine evimizin önünde olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için bir adet de arkadaşa ihtiyacınız olacak. Eğer arkadaşınız yoksa farklı bir yöntem ile de bu bugu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin bugumuza başlayalım. Öncelikle arkadaşınız yanınızda değilse bu bugu nasıl yapabilirsiniz bunu gösteriyorum arkadaşlar. Bunun için telefona tıklıyoruz ve ekranda görmüş olduğunuz kalp simgesine tıklayacağız ve aynı zamanda da yanda görmüş olduğunuz eve tıklayacağız arkadaşlar. Eğer yanınızda arkadaşınız var ise şimdi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu atlamadan çok dikkatli bir şekilde izlemeye özen gösterin arkadaşlar. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz eve doğru ilerliyorum. Şimdi ise arkadaşımın üzerine tıklıyorum ve ekranda görmüş olduğunuz kalbe tıklayacağım ve aynı zamanda da ev simgesine tıklayacağım arkadaşlar. Hadi gelin bugumuzu yapmaya başlayalım.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ekrandaki kalbe tıkladım ve ardından hemen arkadaşımın üzerine tıkladım ve böyle bir ekranla karşılaştım arkadaşlar. Buradan köşede görmüş olduğunuz kameraya tıklıyoruz. Ve böyle bir yerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Buradan ön kameraya çeviriyoruz ve tekrar arkaya çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz yeşil tike değil de onun tam arkasındaki gri görünümlü tike tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve ekranımız böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi karakterimiz görmüş olduğunuz gibi aşağıda yürümekte. Şimdi evimizin içine giriyoruz ve telefonu kapatıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi dışarıya geri çıkıyoruz. Ve şimdi ise diğer evimizi çağırıyoruz arkadaşlar. Diğer evimizi çağırdıktan sonra tekrar içeriye giriyoruz. Ve tekrardan dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi ise diğer evimizi de çağırıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugumuz çok ilginç bir şekilde çalışıyor. Şimdi ise ekranda görmüş olduğunuz tike tıklıyoruz ve bugumuz tamamen çalıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle pk xd bug videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri tümü şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlar kısmına pk xd isminizi ve pk xd numaranızı yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.